Emri ver mermileri yağdır, 24 yaşında bir godfather. Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır. Yazdırdım Rider, koşturdum Light Tomb Raider. İlham perimi siktim öldü, şeytanın bir ghostwriter. Milyonluk ritim, ülkenin gündemi yaptığım itim. 7/24 servis aktifim var, arkamdan çok avlayan itim.
Ulti var.
Duyabilirsin adımı bir radyoda ya da bir memurun telsizin. Mona Lisa ile kapışır keken belki burnumun yaptığı çizim.
Sana geliyor, sana geliyor.
Tetikte parmak izim ver kaşındım ver verdim kekelere işaret. Kekelerin tam isabet, büyük paralarla yap ticaret. Bodrum bloktan iki muhbir eksildi edersen bize ihanet. Eder bir kardeşin evine ziyaret. Era 7 Capona biat. Emri ver mermileri yağdır, 24 yaşında bir godfather.
Ama beyler alırsan.
Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır. Yazdırdım Rider, koşturdum Light Tomb Raider. İlham perimi siktim öldü, şeytanın bir ghostwriter.
Yeter artık Aziz gel.
I like to party but I am a gangsta. Era 7 maestro, Bodrum yok bir orkestra. Mermiler bize davul, tıka basana kitle dolu bavul. İki şarjörüm ekstra çünkü tehlikeli İstanbul. Memur manitamdan daha çok telefonu dinliyor. Era 7 Capone İstanbul'da beni bilmiyor. İşim olmaz amatörle. Gelmedik bugün asansörle, 20K'yı aldım elmas bir kolye. Eşit miktar.